Benim eşyalarım da evde olunca üstümü değiştiremeden mülakata.
Bana bahane anlatma. Bu şekilde mülakata gelemezsin. Bu kostümle gelebileceğin tek yer sirktir, git.
Oradan afilli çek kızım. Üçten geri sayınca aç kapının arkasına saklan. Ben de delilendireyim anneni.
3, 2,
1.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi babam ölüyor. Ben videoyu kapatıyorum. Her like bir Fatiha.
Issız adaymış. Oğlum bu adaya her gün ünlü geliyor lan. Ünlü akını var lan bu adaya.
Ünlü akını mı var?
Evet.
Aa! Adriana Lima'nın ne işi var lan burada?
Hani lan nerede?
Ben de onu diyorum. Ne işi var burada mal?
Anons geçelim arkadaşlar lütfen.
O mikrofon ne?
İşin artistliği.
Senin ayağın pedala yetişiyor mu?
Uçakta pedal yok ki mal.
Ben böyle modelle falan yapamam. Kusura bakma.
Öyle mi Salih?
Öyle.
O zaman bize 2 Nisan 2018 gece 2'de Ercan Usta'dan gelen aşkım yarın karını atlat bende kal sana sürprizlerim var mesajını ve 3 Nisan 2018 akşamı halı sahada Mehmet'in ayağını kırması sebebiyle geceyi hastanede geçirmek zorunda kalma rezaletini anlatmak ister misin?
Ben konuşacağım hocayla. Bu neymiş ya?
Aynen ya. Her skece dansöz dansöz. Çok meraklıysan evinde oynat kardeşim.
Evet.
Allah.
Bana mı diyorlar bunlar?
Ne iş yaptığımı söyledim mi?
Yo.
Hayatım zaten ne iş yaptığımı öğrenince beni kovacak. Ben gideyim ya.
Hayatım sen alnının teriyle paranı kazanıyorsun ya niye kovsunlar?
Hayatım erotik shop işletiyorum ben. Erotik shop.
Ne üzerine oğlum dükkan?
Nalburum ben. Nalburum.
Ali abi.
Nereden tanışıyorsunuz oğlum?
Nereden tanışacağız? Şeyden tanışıyoruz baba biz.
Benim dükkana gelmiştin yani.
Yok artık Mete.
Abi ben senin dükkana niye geleyim?
Oğlum geldin dübel falan aldın yani.
Lan onun adı dübel miydi?
Bana bana gel, kaçma güzel.
Kardeş, sizin birbirinizin sevdiğiniz bir noktanız, bir özelliğiniz yok mu?
Var. Aynı tıraş bıçağı kullanmam.
Canım, tanıştırayım annem.
Aa! Kız bu senin anan mı? Vallahi anlamadım ha.
Ablası mı zannettin?
Yok kız, amcası sandım.
Doğruları söyleyin diyor.
Doğruları söyleyin.
Söyle lan çocuğa, doğruları söyle.
Alican, hani senin sünnetinde bir sürü altın takılmıştı ya. Hani biz sana onları vereceğiz dedik ya. Biz onları ananla ezdik.
Yalan de.
Vallahi.
Yalan de.
He.
Boşuna mı kestiler? Boşuna mı kestiler yani?
Tamam oğlum tamam, ağlama lan ağlama.
Boşuna mı kestiler?
Tamam.
Ya yeter bunu artık bir bırakın. Ben senin gölgende yaşamak zorunda mıyım baba? Ya senin gölgende yaşamak zorunda mıyım abi?
Hah, doğru söyledin kız. Ben senin gölgende yaşamak zorunda mıyım abi?
Bunun gölgesinden ne olacak ya?
Bahçeli bir evimiz vardı. İncir ağaçları falan var. Hatırladın mı?
Hatırlamam mı? Böyle böyle incirleri olurdu onun.
Güzeldi.
Böyle.
Ya incirleri hep toplayacağız. Yok. Meyveler yok. Babam da kıllandı. Ulan dedi hayvan mı dadandı acaba bu bahçeye dedi. Bir tane kapan kurdu. Sabah bir kalktık biz kapana sıkışmış.
Hayır.
Yok Safa.
Ben de size bir itirafta bulunayım ya. Rıfat.
Evet dayı.
Senin çok beğendiğin bir tane kız vardı ya.
Evet.
İşte ben ona...
Yok ama.
Bu da böyle. Yani her akşam beni dışarı çıkarır şapşal. Ne güzel. Ben de Osman'ı çıkarıyorum günde iki kere.